James Gunn tarafından yönetilen ve David Corenswet'in Superman rolünü oynadığı gelecekteki DC Universe filmi Superman için yeni bir film posteri yayınlandı. Posterde Corenswet, Superman kıyafetine bürünmüş ve bir mavi gökyüzü arka planında kollarını çaprazlamış bir pozisyonda gösterilmektedir. Poster, DC Studios CEO'su James Gunn tarafından yönetilen filmde Superman rolünü oynayan David Corenswet'in yanı sıra Rachel Brosnahan, Nicholas Hoult, Nathan Fillion, Edi Gathegi, Isabela Merced, Anthony Carrigan ve Frank Grillo'nun da yer aldığı film hakkında bilgi vermektedir. Film 11 Temmuz 2025'te vizyona girecek. Superman'ın ana karakter olarak vurgulanması ile dikkat çekmektedir. Filmin Clark, Lois Lane ve Lex Luthor dışında birçok karaktere yer vereceği belirtilmektedir. Bu karakterler arasında Krypto, Metamorpho, Hawkgirl, Green Lantern ve Engineer yer almaktadır. Ayrıca Supergirl'in de filmde yer alacağı söylenmektedir.